kötü haberi de beraberinde getirdi. Bu haberlerden biri kadınlara yönelik ev içi şiddetin artmasıydı. Diğer bir kötü haber ise çocuklara yönelik cinsel istismarın artması oldu. Bugün bu konuyu konuşacağız. Kiminle? Hattımızda Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Saadet Özkan var. Saadet Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Sahra Atilla, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Koronavirüs günlerinde kadınların ve çocukların birçok şey yaşadığını söylemiştik. Birçok kötü haber de geliyor. Siz de sosyal medya hesabınızdan çocuk istismarının bu dönemlerde ihbarının arttığını belirtmiştiniz. Bu konuya gelmeden önce çocuklar Türkiye'de istismar adına neler yaşıyor? Veriler var mı elinizde? Nedir bu veriler diye başlayalım isterseniz.
Biz gelen verilerde çocukların cinsel istismara %75 yakınlarından geldiğini zaten bizzat davalarda da görüyoruz. O yüzden de bu karantina günlerinde bizi tedirgin eden kısım da burada. Yani biz ihmal ve istismarın her boyutuna değiniyoruz ki bunun içinde sadece cinsel istismar yok, fiziksel, duygusal, bir de bunun içinde ihmal var. Başlı başına ki ihmal çok fazla hani göz ardı edilen bir alan ama çocuğu yıkamamak, çocukla zaman geçirmemek, çocuğun özel ihtiyaçlarını karşılamamak bile başlı başına bir istismar aslında, yani ihmalin bir kolu. O yüzden de biz davalardan da gördüğümüz oranlara baktığında her 5 çocuktan aslında ikisinin, üçünün ihmal ve istismara uğradığını görüyoruz. Şimdi bu çocuklar okullarda değil, bu çocuklar sağlık desteği göremiyor. Bu çocuklar onları koruyacak mekanizmalardan çok uzakta kaldılar. Ve biz bu durumda bunun takip, fark edilme, bunun bildirim yükümlülüğünden ne kadar uzakta kaldığını görüp tedirginiz ki dünyadaki örneklerine de baktığımızda, bunları taradığımızda şu anda kamu spotları çocukların ihmal ve istismarının artacağı yönünde uyarı veriyor, ikaz veriyor. Bu İngiltere'de de, Fransa'da da, Amerika'da da, İtalya'da da, dünyanın bütün ülkelerinde bu konuda paylaşımlar artmaya başladı. O yüzden oranların, Türkiye'deki oranların, yani çocukların konuşma hızının arttığı bir dönemde evlerde olan çocuklara biz nasıl ulaşacağız? Bunun tedirginliği içindeyiz.
Peki şimdi siz de söylediniz, çocuklar evlerindeler ve yakınlarından daha çok cinsel istismara uğruyorlar. Bu dönemde neler yaşıyor çocuklar evlerinde Saadet Hanım?
Şimdi öncelikle aslında iki açıdan bakmak lazım. Birincisi cinsel istismarcı eğer dışarıdaysa, bir öğretmense ya da işte çocuğun daha önce gittiği bir alandaysa çocuk şu anda güvenli bir alanda annesiyle, ailesiyle, ebeveynleriyle bir arada.
Hı hı.
Bu çocuklar konuşmaya başladılar. Yani işin bu boyutu da var. Bu boyuttan baktığımızda çocuk şu anda eğer çocuğa cinsel istismarda bulunan bir öğretmense çocuk şu anda günlerden beri evde güvenli, tehdit almıyor ve anneler bu durumu fark etmeye başladılar.
Hı hı.
Bize bu yönde ihbarlar çok fazla gelmeye başladı. Yani çocuk işte amcasının kendisine cinsel istismarda bulunduğunu söyledi, dayısının bulunduğunu söyledi. Çünkü bu karantina ortamında ailelerin birbirleriyle irtibatı koptuğu için bu boyutta konuşan çocuklar da var. Çünkü anneyle zaman da gelişti. Çocuğun bütün bireyleri evde. Ama bir ikinci unsur daha var. Anneler biliyorsunuz hepimiz kadın istihdamı çok kıymetli, çalışıyoruz. Günlük hayatlarımızı, rutinlerimizi devam ettiriyoruz. Çocuklar okula gidiyor, akşam eve gidiyoruz. Bütün gün evde olamıyoruz. Bu herkes için geçerli, hepimiz için geçerli. Yani bu insanın doğasında dışarıya çıkmak, ihtiyaçları görmek var. Fakat hepimiz eve kapandık kaldık. Bu kapandığımız bu evde herkesin, bütün ebeveynlerin bir arada olduğu dönemde çocuğa yakından gelen, ne yazık ki ensest, yakından gelen ihmal ve istismarla ilgili daha çok bize gelen annelerden ihbarlar geliyor. Yani çocuğuna yapılan cinsel istismarı fark etme. Çünkü bir işte markete gitmiyorsunuz ya da bir fatura yatırmaya gitmiyorsunuz, bir yere gitmiyorsunuz. Çocuğunuzdaki değişiklikleri görüyorsunuz. İşte burada biz ne yapacağız? Yani biz bu kısımda ne yapacağız? Ki kadınların da evde şiddet oranlarının ve tartışmaların, ama şiddeti ayırıyorum. Tartışmak, keşke herkes tartışabilse, konuşabilse, uzlaşabilse. Bu çok uygar bir durum ama şiddet, işte bunun önüne nasıl geçeceğiz? Anne şiddete uğrarken zannediyor musunuz ki çocuk şiddete uğramıyor? İşte burada fiziksel şiddet de artıyor. Sadece cinsel istismardan bahsetmiyoruz. Kamu spotları ve bu çocuklarla ilgili takip sistemi ki bakanlığa, yani Aile Çalışma Sosyal Politikalar Bakanlığı, ki ben hala bu isme alışamadım ve ısrarla şunu söylüyorum. Çalışma Bakanlığı ile lütfen Aile Bakanlığı, hatta Kadın Bakanlığı, Çocuk Bakanlığı, Keşke olsa, bir çocuk ihbar hattı olsa, bu çok kıymetli bir şey. Yani bir çocukların ulaşacağı bir ihbar hattı yok çocuğa özel. Biz şimdi baktığımız zaman bu korona tedbirleri nedeniyle sosyal hizmet uzmanları, buradan da aslında bu aracılıkla soracağım. Gelen ihbarlarda evlere gidebiliyorlar mı? Yani bizim bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Yani bu çok hassas bir nokta. Yani sosyal olarak bu çocuklara ulaşılıyor mu? Bu çocuklarla görüşülüyor mu? Ya da yeterince ihbar geliyor mu? Çünkü komşular da çocukları göremiyorlar. Etraftaki bakkal, çakkal, öğretmen, birçok insan aileyi ve çocuğu göremiyor. Yani çocuğun ne yaşadığını göremiyoruz ve burada ciddi bir sorun var. Biz bu evlere ulaşamıyoruz. Kapalı kapılar arkasında iş bize düşüyor. Bir de bunun boyutunda şöyle bir şey var. Yabancı kaynaklardan da biz baktığımızda çevrim içi istismar, yani çocukların internet üstünden ulaştığı pedofililer ve cinsel sapkınlarla ilgili ne yapacağız? Yani bir de bu alanda, çünkü çocuklar odalarına kapandılar, çok fazla çıkmıyorlar ve biz bu çocukların nasıl korkunç bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu bilmeliyiz. Herkes çok zor günler geçiriyor ama bu zor günlerde çocukları korumamız gerekiyor. Çok riskli bir alandayız bu boyuta baktığımızda.
Peki aileler ne gibi adımlar atmalı? Yani çocuğunun istismara uğradığını öğrendikten sonra hem psikolojik hem hukuksal anlamda soruyorum bunu aslında.
Şimdi biz öncelikle çocuk böyle bir durumla karşılaştığında şöyle düşünmeliyiz. Bana güvendi ve bana her şeyi anlatıyor. Yani inanmıyorum, aa öyle mi böyle mi diye çocuğu bir kere durduracak şekilde değil. Ben senin yanındayım, seni koruyacağım, bana güvenebilirsin, dediklerini dinliyorum can kulağıyla deyip çocukla aynı hizaya geçmemiz lazım. Yani bizim de orada soğukkanlılığımızı korumamız çok mühim. Yani biz eğer orada çok büyük bir infiale kapılırsak çocuk anlatacaklarından geri adım atabilir. Çünkü şunu unutmayalım. Cinsel istismara uğrayan çocuklar istismarı yapan yakın bir birey olduğunda onu korumak için de seslerini çıkarmazlar. Yani istismarın sevmezler, cinsel istismar yapılandan, kendilerine yapılandan nefret ederler ama o kişiyi sevebilirler ya da kendi tehdit varsa sevdikleri diğer güvendikleri kişi zarar görecek diye de konuşmayabilirler. Çünkü çocukların iç dünyasında yaşadıkları bu durum bizim tanımlarımızdan çok daha farklıdır. Yani onlar bunları kendi ruh dünyalarında çok yoğun yaşarlar ve travmaları büyüktür. O yüzden deriz yani cinsel istismar aslında işte TCK'da tecavüzden daha üst bir sınırdadır. Çünkü sebebi de çocuğun ruhunda derin yaralar açar ve bütün ömrünü etkiler, kronik rahatsızlıklara sebep olur. Bağımlılıklar, başka sorunlar, birçok sorun sağaltım yaşamadıklarında. O yüzden öncelikle istismara maruz kaldığını düşünüyorsanız çocuğunuzu güvenli bir yere alın. Çocuğunuzla ilk önce o anlatmak istiyorsa dediklerini bir dinleyin ve onun arkasından çok acil eğer orada siz de güvende değilseniz Alo 155, jandarma ise Alo 156, burayı çok acil bir arayın. Yani amaç çocuğu güvenli bir ortama, alana alabilmek. Eğer siz istismarcı yakınlarınızda değilse Alo 183'ü de arayabilirsiniz ama yani benim şeyim, eğer alabiliyorsanız savcılığa gidebilirsiniz. Fakat şu durumda emniyet kolluk kuvvetlerini aramak çok daha doğru ve mantıklı gözüküyor. Çocuğu o alandan uzaklaştırmalısınız ve özellikle ilk 72 saat çok önemli. Eğer çocuğunuz cinsel istismara uğradığı bir alandan size geldiyse lütfen çocuğunuzu yıkamayın. Çocuğun üzerindeki bulgular, dokular çok kıymetli. Bunlar her biri bir delil de teşkil ediyor ama çocuğun ifadesi başlı başına yeterli. Özellikle belli bir yaşın altındaki çocuklar cinsel istismar olağan akışın dışında, çocuğun olağan hayatının dışında bir durum olduğu için bir çocuğun cinsel olguları bilmesi imkansız olduğu için çocuk bu ayrıntıları verdiğinde zaten cinsel istismarın varlığı açık ve net ortadadır. Yani bir çocuk cinsel istismarda bir erkek bedeninde olan bu durumları anlatması imkansızdır. O yüzden de biz bunu çok önemsiyoruz ve lütfen bildirin. Çünkü bildirmediğinizde bir fert olarak bizim ülkemizde TCK'da fertlerin çocukları koruma sorumluluğu vardır. Ve bunu bildirmek, yani siz bundan şüphe ediyorsanız dahi bunu ihbarda bulunabilirsiniz. Alo 183'ü arayabilirsiniz. İsminizin gizli kalmasını isteyebilirsiniz. Bunlar aslında bize sunulmuş bir çocuğu korumak için fırsatlar. Yani şöyle bir şey, siz konuşmadığınız sürece çocuk istismarı yaşamaya devam edecek ve bunun sorumluluğu artık o andan itibaren size ait. Yani ben insanlara şunu söylüyorum. Bir çocuğun kurtarıcısı olabilirsiniz.
Ah bu çocuk bunu yaşıyor, vah deyip kendi vicdanınızla karşılaşmak yerine bir çocuğun kurtarıcısı olup onun hayatına dokunabilirsiniz. O andan itibaren aslında çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz, toplumu da kurtarıyorsunuz. Kendi çocuklarınızın ya da kendi geleceğinizi de kurtarıyorsunuz. Çünkü ileride gelininiz, damadınız bu durumla karşılaşmış olabilir ve siz toplumun bu yarasına dokunmamış olabilirsiniz. Yani boyut çok düşündüğümüzden zamana yayılmış geniş bir alan.
Belki bu durumda çocuklara cinsel istismarın ne olduğunu da anlatmak önemli olabilir. Yani neye uğradıklarını bilmeleri için.
Aslında biz işte kırmızı çizgi eğitimleri, çocuk bedeni, bu konuda dramalar yapıyoruz. UCİM Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği olarak. Özellikle ucim.org.tr'den de arkada insanlar bize üye olup eğitimlerimize vakıf olabilirler. Çünkü Türkiye'de 52 ilde yapılandık ve çok ciddi, bugün de aslında hukukçularımızın çok kıymetli günü, avukatlarımızın da gününü kutluyorum. Çok kıymetli işler yapıyorlar. Bizim de mücadelemizde onlar gerçekten çocukların hayatı için dava dava gidiyorlar. Tabii dediğiniz kısım çocuğa anlatabilmek, çocuğa doğru anlatabilmek. Biz çocuklara hep şey diyoruz, sana birisi kötü bir şey yaparsa, ama çocuk kötü bir şeyin ne olduğunu bilemez. Yani kötülük ne? Bahsettiğiniz ne? Çocuğun kafasında kötü dediğinizde oyuncağının kırılması da bir kötülük onun için. Ya da ceza almak, bunlar onun için bir kötülük. Çünkü onun kötü algısı bundan ibaret. Dışarı çıkma yasağı gibi. Ama asıl kötülük ne? Bedenimizle ilgili beden haklarımız. Yani bizim bir haklarımız var. Biz mahrem eğitimi denilse de ben diyorum ki çocuk hakları eğitimi başlı başına çok kıymetli. Bir birey olarak çocuğu yetiştirmek, haklarını bilmesini sağlamak ve bu haklarla ilgili işte beden güvenliği, bizim dudaklarımız, bizim yüzümüz, bizim bedenimiz sadece bikiniyle kapalı olan yerlerimiz değil. Aslında bizim omzumuz, ki ben sosyal medyada bir Amerikalı diplomatın videosunu paylaştım.
Evet, gördüm.
Yani çocukları bu insanlar çok mühim mertebede, insanların güvendikleri, inandıkları alandalar ve cinsel istismarcılar öyle sokak köşesinde ucube, herkesin korktuğu karakterler değil. Cinsel istismarlar bizim çay kahve içtiğimiz, birlikte oturup sohbet ettiğimiz, ne kadar iyi insan dediğimiz, çok iyi imajinasyon etraflarına yayan insanlar ve zeki de davranıyorlar. Peki biz nerede eksiyiz? Biz öncelikle çocukları eğitmek ama kendimizi de eğitmek zorundayız. Yani biz çocuğu eğitip sadece çocuğun kendini koruması için bu yükü çocuğa veremeyiz. Yapmamız gereken bu yükü almak. Bu da eğitimle olur. Yani biz eğer Bir çocuk orada birisiyle yan yana durmak istemediğinde, aynı odada durmak istemediğinde, elini öpmek istemediğinde, sarılmak istemediğinde biz onu zorluyorsak zaten biz çocuğu bir istismarın ortasına atıyoruz. Çünkü çocuktan gelen aslında sinyalleri göremiyoruz. Çocuklarımıza bu konuda çok güzel kitaplar var. Ben gerçekten iyi yayınlar var. Bu yayınlar bu konudaki uzman arkadaşlarımızın yazdığı yayınlar. Yine biz de çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Çocuğa bu çalışmaları birkaç kez tekrarladığımızda çocuk kendi beden güvenliğinin ve ruhsal güvenliğinin aslında farkında. Çünkü cinsel istismarın öncesinde unutmayalım ki aslında bir duygusal istismar da var. Yani çocuk profili seçiliyor ve çocuklar duygusal olarak istismara uğrayıp ya da fiziksel olarak istismara uğrayıp sonrasında cinsel istismar yaşayabiliyorlar. Yani sadece pat diye yoldan geçen biri ki bu oran çok az, yakınlardan geliyor. İşte o yüzden çocuklarımızın ruhlarını güçlendirmeliyiz. Ben özellikle bu korona günlerinde, bu korkunç, dünyanın korkunç süreçten geçtiği bu dönemde aslında hepimiz şunu gördük. Yani silahlar ya da işte siyaset ya da başka bir şey değil. Aslında bilim, ilim, eğitim, toplumsal refah, toplum sağlığının ne kadar kıymetli olduğunu hep birlikte gördük. Hepimiz iç dünyamıza dönüp defalarca nerede yanlış yapıldığını, nerelerde eksik olduğunu ki bugün bizim sizinle yani sevgili Sahra Hanım'la sizle bir araya gelmiş olmamızın sebebi de burada bir şeyi değiştirmeye çalışmak. O yüzden çocuklara eğitim, evet evlerdeyiz ama gücümüzü tek bir noktaya getirebilirsek biz bunu eğitim müfredatın içine ekletmek zorundayız. Çünkü korktuğumuz bu durum başımıza geliyor. Eğer biz bugün hala bunu görmezden gelip eğitim müfredatının içine almazsak daha çok ağlarız, daha çok üzülürüz. O yüzden galiba topyekün bir birlik sağlamalıyız bunun için.
Saadet Hanım, çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için. Önemli noktalara değindiniz. Umarım değiştirebiliriz diyorum biz de bu konuyu. Daha fazla önlem alınmasını sağlayabiliriz bu konuda.
Aslında bir konu daha var.
Tabii.
Yani bu çok kıymetli.
Buyurun, buyurun.
Ben öncelikle ihtisas mahkemelerinin önemine değinmek istiyorum. Çünkü biz bu çocuklarla ilgili size bunları bildirmem çok mühim.
Tabii, buyurun.
Şimdi biz davalara gittiğimizde şunları görüyoruz.
Hı hı.
Ben size küçük örnekler vereceğim.
Mağdur çocuklar kalabalık önünde dinleyen mahkeme heyetlerine denk geliyoruz. Yine hakimin 9 yaşındaki kız çocuğunu dinlerken cinsel istismara uğramış bir çocuğa diyor ki senin erkek arkadaşın varmış, arkadaşların senin iyi bir kız olmadığını söylüyorlar ve bunu babasının yanında diyor ve çocuk o anda cinsel istismarcı ile ilgili söylediğine pişman ediliyor. Ama bu çocuk aslında toplumu koruyan bir kahraman. Yine bir uzman psikolog mağdur çocuğun ifadesinin mahkeme salonunda alınması uygun değildir demesine rağmen benim çocuğu görmem lazım, yalan söyleyip söylemediğini, ki çocukta bulgular var. Biz mahkeme salonlarında böyle örnekler yaşıyoruz. Bir de mahkeme salonlarında çok iyi davaya hakim yargıçlara da denk geliyoruz ve aradaki fark şu. Birisi çocuğun üstün yararına önem verirken diğeri gerçekten orada çocuğu kalıcı bir travmaya uğratıyor. İhtisas mahkemelerini kurarsak bu konuda uzmanlaşmış bir hakim heyet olacak. Lütfen buna siz de değinin. Çok önemli. Çünkü bugün infaz yasasıyla ilgili olan işte cinsel istismar suçları bunun dışında bırakıldı. Ama bu dışarıda bırakılmanın üstüne bir de maruz kalmış çocuklar için ihtisas mahkemeleri kurulursa emin olalım ki bugün bunu yapan bu insanlar tarihe yaptıkları iyilikle geçeceklerdir. Bunu da lütfen herkes duysun ve ses versin çocuklar için.
Çok sağ olun Saadet Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Çocuk istismarı konusunda hangi önlemler almalı? Çocuklar karantina döneminde evlerinde neler yaşıyorlar? İstismar bu dönemde arttı mı? Bugün bu soruların yanıtlarını Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği Yönetim